Yazsanız arkadaşlar chatte. Akademi type of form bir şeyler vardı ya. Heh. Heh. Şöyle önümüze de alalım. <clears throat> Şimdi <laughs> #FreeYogali türküsü.
Abi ben onunla ilgili Oğuzhan'la konuştum bu arada. Chat. Yani
Ne oldu abi? Güncel konu ne o?
tek bir tane kelimenin değiştirilmesini istedim. Onu yapabilirse, evet onu yapabilirse ben onayı vereceğim.
Aa!
Çünkü orada rahatsız edici tek bir şey var aslında.
Ben bildim.
Onu çıkartabilirse ben okeyim.
Yogali değil mi? Yogali.
Evet. Evet.
Lan direkt Yogali çıkarması gerekiyor değil mi türküden? <laughs>
Diğerleri uygun gibi. <laughs> Hayır hayır. Diğerlerinde zaten genel kural koyduk arkadaşlar. Herkes aynen anladı orada. Aynen öyle.
Abi remixini falan yapmışlar, gördün mü?
Ne lan remix'i?
Şöyle görüyorum.
Yogali türküsü remix.
Aldım aldım hepsinin notunu alıyorum, sen merak etme.
Bir sonraki toplantıda var ya, sıçtı sıçtı Jirox.
Hayır bir de ödemeleri neyse. Onlar zannediyorlar ki almayacağım yani. Hani neyse. <chuckles>
Abi ben senin adaletinden kesin olarak eminim ama Kemal tarafından açıklığa kavuşturulması için. Kemal sanıyor ki bak.
Abi bir merak ettiğim için bakabilir miyim? Öyle bir şey olursa
Abi bedelini öde bak. Beni ilgilendirmez. Bedelini öde bak. Hiç konunun benimle bir alakası yok.
750 olur mu? 750. Abi 700.
Pazarlığa girme yani. Hiç pazarlığa girme.
<laughs> Ama çok merak ettim ya.
Ya ama tamam ya şunu da unutma. Benim olduğum yerde bir de izlemenin ayrı bir bedeli var yani.
Oo.
Varsa o buyur izle.
Dur dur çıksın 1000 lira öderiz o kadar. <laughs> Çıkınca 1000 lira öderiz.
Bu arada çıkacağım.
Oğlum
Hakikaten çıkacağım yani. Hani şu akademi dedin diye yani bir akademiyi de konuşalım.
<laughs> aynen. Dur tamam, geleceğiz oraya. Evet.
Oğuzhan'ın da ağlar halini koymuşlar da.
<laughs> BBL Akademi. Abi sen giriş yapsan daha güzel olur. Böyle daha böyle şey konuşuyorsun ya, etkili konuşuyorsun çünkü.
Tamam. Ya bir <chuckles> estağfurullah.
<laughs>
Ya şeyden biraz bahsettik aslında. Yani sıkça sorulan sorular yaptık Instagram tarafında.
Hı hı.
Eğer ekrana verirsen birçok insan hani merak ettiği şeyi o sıkça sorulan sorularda da görebilir.
Tabii.
Akademinin özü şu. Yani gerçekten çok yetenekli insanlar var. Biz buna çok inanıyorduk. Çünkü Kemal de 1000 izlenen bir yayıncıydı. Veya işte Çağrı, biz yakaladığımızda Çağrı'yı işte 800'lerde 1000'lerdeydi. Ondan sonra Ali yayın açmamıştı hiç. Ali yayın açtı, 8000 izlendi. Sonra yayınlarını açmaya devam etti. Yine iyi rakamlarda. Yani yeni yayına başlayan biri için iyi rakamlarda izlendi. O yüzden biz de şunun farkına vardık. Aslında biz şeyin matematiğini yavaş yavaş öğrenmeye başladık. Yani sizin ne istediğinizi biz öğrenmeye başladık. Siz bize bunu öğretmeye başladınız. Biz o yüzden dedik ki madem böyle bir şeyin farkındayız ve insanların ne istediğini biliyoruz, insanların istediğine göre bir insan hazırlayalım. Yani bir yayıncılar hazırlayalım. Onların kendi yeteneklerinde neleri öne çıkartacaklarını, neleri saklamaları gerektiğini öne çıkartalım. Bununla başladık aslında. Ana hikaye ilk başta şeydi, hani BBL Talent ana büyük yayıncıların olduğu yer, akademi küçük yayıncıların olduğu yer olacaktı. İlk fikrin çıkışı böyleydi. Ama sonra bizim farklı kurumlarla ve bu arada yani hani YÖK olan, işin ucunun YÖK'e bağlandığı farklı kurumlarla belirli toplantılar yaptık. Bu toplantılarda bize kredili ders açmadan falan bahsedilince hafif özgüvenimiz de yenilendi ve dedik ya biz akademiyi gerçek anlamda neden akademi olarak kullanmıyoruz? Ve
Oradaki tam YÖK ne diyorlar şu anda da tam muhabbeti anlayamadılar orada. Bu mesela çok önemli bir gelişme.
tamam, şöyle biz bir üniversiteyle toplantı yaptık ve üniversite bizden 3 kredili bir ders vermemizi istedi. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Ondan sonra ve çok da iyi bir üniversite, çok öncü bir üniversite. Sadece şu anda şey yapmadığımız için, yani onların bu teklifini havada bıraktığımız için ismini söylemiyorum. Ama çok pozitif bir günde ayrı bir şey söylerken, anlatırken mutlaka bahsederim. Ondan sonra bizim kendimize özgüvenimiz geldi. Madem bize bu kadar inanıyorlar, biz niye kendimize inanmıyoruz? Biz akademiyi gerçek bir akademi haline getirelim dedik. O gerçek akademi de ana hikayesi şu: bir yayıncının çok fazla donanıma ihtiyacı var. Yaptıkları iş gerçekten çok zor. Yani birçok psikolojik şeyle uğraşıyorlar mesela. Bununla ilgili bir psikoloğa ihtiyaçları var ya da işte nasıl davranmalarına gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Onlara bu eğitimi verebilecek insanlara ihtiyaçları var. Birçok hukuki süreçten geçiyorlar. Belirli hatalar yapıyorlar. Bu hataları düzeltmek istiyorlar. Veya hiç yapmamak istiyorlar. O yüzden bir hukuk müşavirinin onlara burada ders veriyor olması gerekiyor. İşte Kemal OBS kullanıyor. Yıllardır yayıncı ve büyük yayıncılardan.
Ama OBS'in %70'ine hakim, %30'luk kısmı onda dahi yok. O yüzden OBS'i, vMix'i, XSplit'i artık hani hangi yayını kullanıyorsa bunların dersini verecek bir arkadaşımız var. Yayıncıların ana gelir kaynağı yaptıkları reklamlardır. Yani faturalarını keserler, ödemeleri alırlar, reklamlarını yaparlar. Kimileri bunu çok iyi yapar, kimileri yeterince iyi yapamaz. Çünkü kimileri markaların ne istediğini bilmez, kimileri markanın ne istediğini çok iyi bilir. Bunun da anlatılması gerekiyor. Bunun da anlatılması için çok sağ olsunlar bizim yoğun bir şekilde çalıştığımız bir ajans var. Zaten yılbaşı programını beraber yaptık. Onlar işin satış kısmını devir aldılar.
<clears throat>
Biz işin pazarlama kısmını devir aldık. Ve işte Gamify, PublishMe ajansı var. PublishMe'ye söyledik. Dedik ya biz yeni genç dimalara markaların ve ajansların beklentilerinin ne olduğunu anlatılmasını istiyoruz. Orada da çok sevgili arkadaşım Kerem var. Kerem Emre Akarlar. Onunla sohbetleştik. Kerem de biraz bu konuda hem eskiden beri reklamcı olan Karat'tan gelen biri hem de işin öğretim tarafında da eğitim tarafında da var olmuş biri. Ben yapabilirim dedi. Yani farklı isimler de sundu kendi haricinde. Ama onun olmasını istedik. Şöyle düşünün. Birçok ders alacakları, için içerisinde kredisi olacak bildiğiniz bir eğitim yuvası olarak düşünebilirsiniz. Nedir? 0 ila 70 arası puanı alan akademiden atılır. Akademide devam edemez. Yılın sonunda yani bittiği zaman 6 aylık dönemleri eğer 70'e gelemediyse, 70'in üstüne çıkamadıysa akademiden atılır. 70 ila 90 arasındaysa akademide kalmaya devam eder. 90'ın üzerine çıkan kişi de BBL Akademi'den BBL Talent'a mezun olur. Herkesin kendi içinde yarışacağı bir durum. Yani birbirleri içerisinde bir rekabet yok. Çünkü dersten alınan kredi usulü. Herkes 95 alırsa hepsi BBL Talent'a yükselebilir. Ondan sonra aynı zamanda akademideki arkadaşlar şunları da kazanacaklar beraberinde.
Aynen öyle.
Yani bugün işte ben Kemal Can Parlak'la, Ferit Karakaya'yla, Şükrü Şentürk'le, Çağrı Ergün'le, Oğuzhan'la, Emre'yle, Efe'yle, Muti'yle yayın yapayım dese çok çok mümkün değil. Yani açık konuşayım. Hem yoğunlukları dolayısıyla çok mümkün değil. Hem de hangi birine yetişsinler. Ama BBL yani akademide olan arkadaşlar bizim formatlarımızın içerisine dahil olacaklar. Örnek veriyorum. Chat ister misiniz mesela? BBL Akademi'deki kadro artı Kemal Belaltı masaüstü.
Ay.
Veya akademi kadrosundan isimler Ferit Belaltı masaüstü. Çağrı'nın mesela Katman Dates'i akademiyle beraber.
Ben de çok keyifli olacağını düşünüyorum sizin gibi. Ondan sonra dolayısıyla akademideki arkadaşlar bu formatların içerisine de girecekler ve büyük yayıncılarla yayın yapma fırsatını yakalayacaklar. Onların konukları olacaklar. Biz çok eminiz, çok heyecanlı olacaklar. Ama işte heyecan her şeyi perçinleyen, başarıyı getiren, o konfor alanından akademiye katılan arkadaşlar konfor alanlarından çıkacaklar ve gelişmeye, büyümeye başlayacaklar. Konu bu.
Ben mesela burasına çok heyecanlıyım.
En kısa haliyle, yani en kısa haliyle anlatabileceğim şekli bu.
Tabii daha içeriksel vesaire neler neler de yavaş yavaş oraları böyle duyuruyor olacağız. Ya şey konusunda çok heyecanlıyım mesela. Yeni böyle insanlar tanıyacağız ya. Mesela yani biz kendi aramızda çok alışkanız artık burada vesaire ama yani ne adamlar var, ne başvurular, neler izledik arkadaşlar. Yani
Ben aklımı yitiriyorum. Yani ipucu vermemek için şu anda kendimi zor tutuyorum. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Biz seçmeye başladık. Yani belirli bir seçim de yaptık. Hani böyle şey gibi düşünmeyin işte şuralara indirdik, bilmem oraları çoktan yaptık zaten.
hı hı.
Sürekli başvuru aldığımız için yani işte buraya gelmeden önce baktığımda tekrar 800 küsur başvuru gelmişti. Biz başvuruyu temizledikten sonra. Tabii içerisinde trolleri de var. Yani trolleyenleri de çok var.
Tabii.
Orası temizlenmemiş 800'den bahsediyorum. O seçtiklerimizin içerisinden yani şöyle seçtik. Net bu. Ya bu olmalı.
Evet.
İnanılmaz. Bu geleceğin şusu. Bu geleceğin busu. Bu olacak mesela. Bu seni geçecek bak. Sen mutlaka bunu yayınlarında isteyeceksin ve biz çok heyecanlıyız. Yani Kemal biraz önce benim taklidimi yaptığında hani birazcık abartma yok. Kolunu sıkıp salladığım var.
Evet şöyle kimi izledim <laughs> böyle geliyor.
Oğlum saçmalama yeteneğe bak diye.
Bu ne böyle falan diye. Ya belli bir kalıba sokamadıklarımız da var mesela. Çok yeni çünkü kendi tarzında bir şeyler üreten. Doğru mu abi? Böyle o ortada kaldığımız bile hani falan var.
Çok doğru.
Cyber ve Kuzimi.
Çok doğru. Arkadaşlar ben Kemal müsaade eder misin?
Tabii ki de.
Cyber akademi için uygun bir isim değil.
Evet.
Cyber dolayısıyla talent tarafında olacağı gün talent tarafında olacak. Kemal'e belirli ödevler verdik, belirli ödevler verdik diyor ya. Evet doğru, belirli ödevleri var. Şaka değil. Biz kendimize birbirimize sürekli ödevler veriyoruz. Ondan sonra bu belirli görevlerin, adımların atılması gerekiyor. Biz o adımları bekliyoruz. Onlar da sağ olsunlar atıyorlar. Dolayısıyla Cyber talent tarafında zaten.
Tabii. Yani akademi değil derken oradaki hani orayı bile hak etmiyor <laughs> şeyinde değil. Aga be atanlar var yani daha talent hani direkt Big Boss Life vesaire konumunda. Ama mesela Kuzi çok daha yeni, çok daha taze mesela çoğu konuda. Buradaki görev mevzusu da mesela izleyici işte ortalaması şuyu buyu bilmem neyi falan filan mevzusu değil arkadaşlar.
Alakası yok.
Hiçbir zaten burada öyle bir beklenti de yok. Buradaki puanlama bile Okan abi ondan derslerden biraz bahsetti işin o tarafından. Bununla alakalı değil yani. Biraz daha farklı o taraf.
Toplantım var.
<laughs>
Bu da Big Boss zaten. Al işte. Bu abi öyle bir aradan sıyrıldı ki yani <laughs> gerçekten.
Oğlum ben var ya, ben olmasaydım sen bu hayatta devam edemezdin. Göt ne konuşuyorsun sen?
Sen o evde oturabiliyor muydun bakalım hala? Onu bir söyle bakayım bir.
Sen de Kadıköy'de ayaş ayaş geziyordun götlerine bak.
Mesela
<laughs> Bu konuda çok haklı, bu konuda çok haklı.
daha millete takışıyordum değil mi orada ortada?
<laughs>
<laughs> Bu arada Okan abi de buradayken bu küfürler vesaire 1K'lar onu da
Hala Meksika Freud'un anladım.
Ben etmedim mesela, sen ettin şu zamana kadar.
Eraycığım onu da söyleyeyim yani canlı kanlı chatte şurada eleştirdi şey yaptı.
Adam ya, adam geldi.
Adam geldi ya, adam geldi yine. Cyber'cım hoş geldin.
Tamam bugün o Kemal o zaman komşu mu oynuyoruz bugün ya?
<clears throat> Verme o müziği, verme bak. Bugün vallahi patlar ya, oyunlarımız da patlar. Arkadaşlar Akademi'de de bak, Akamadi ne ya?
Bakalım. <laughs>
Akademide de bak burada SSS.
Bu adam orada hoca. <chuckles> Dikkat edin.
<laughs> Ona göre bak ha. Vallahi kırıveririm nottan. BBL
Akamadi.
Okan abi bir şey sorabilir miyim?
Akademi nedir? Sor Eraycığım.
Şimdi mesela toplantı falan olduğu zaman biz böyle şeyiz ya, neydik lan biz, talent miydik Kemal?
Hı hı.
He.
Neydik biz? Şimdi biz dalga geçebilir miyiz? Biz Ali ile onun hayalini kuruyoruz da.
Tövbe yarabbim ya.
Okan abi değil de böyle.
Şey
Dalga geçebilir miyiz demedim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Dedim ki hani alt devre üst devre oluyor ya dedim.
<laughs> Oha!
<laughs>
Oğlum nereye çevirdiniz içeri?
Bu da
Aa, bir şey öyle, ama şimdi okul gibi dedi ya Okan abi.
okul, evet okul
La ayıp
Bildiğin okul dedi,
gibi dedi.
be.
ders dedi.
Ayıp be size.
Şöyle, yani, şey, talent'a girmesi gerçekten çok zor bir şey.
Tadı tuzu.
O yüzden hepinizi kutluyorum ama çıkmak çok kolay.
<laughs> Kusura bakma abi.
Şöyle, bizde her daim şey var, yani, bunu size yayın dışı da çünkü bunu sorduğunuz için ciddiye alarak şu anda cevap veriyorum ve bayağı baskı kurmaya çalıştınız üzerimde bu konuyla ilgili.
<laughs>
Ben şimdi onun kulağından şafak alamayacak mıyımlar?
Ben öyle bir şey demedim.
<chuckles> O yüzden, şöyle, şunu söyleyelim. Benim çok net bir şekilde söylüyorum. Talent içerisinde evet belirli gözdelerim var ve bunu toplantılarda dile getiririm ama benim tek gözdem var şu anda akademi. Yani çok çok net bilin.
Vay. <clears throat>
Ali o zaman karışmayın diyor.
Hemen bitti sandım.
Sahibi.
Efekt müziği verecektim, devam etti de o kadar.
Durum bu.
Ne?
Bir ihtiyaçları olursa ben halledebilirim abi. Alırken söyleyebilirsin istersen yani koştururum.
Sen de salak adamsın Cyber.
Estağfurullah.
Arkadaşlar burada da zaten bak soru cevap vesaire bölümü var. Hatta şöyle hemen okuyalım. BBL Akademi nedir? Başvurular arasından seçilen akademi katılımcılarının yayıncılık ve kariyer gelişimlerine olumlu yönde katkı sağlayan bir eğitim programıdır. BBL Akademi'nin amacı nedir? BBL Akademi'ye seçilmiş katılımcıların tecrübeli ve bilgili profesyoneller önderliğinde sektörün tüm alanlarında bilgi sahibi birer yayıncı olmasını amaçlıyoruz. BBL Akademi BBL Esports için oyuncu mu yetiştiriyor? Aa bak burası da çok gelen sorulardan. Bana da çok geliyor mesela. E-sporla çok bağlantılayanlar var. BBL Akademi'nin BBL Esports için oyuncu yetiştirmek gibi özel bir amacı yok. BBL Akademi olarak katılımcıların yayıncılık konusunda bilgi ve becerilerini geliştirmeyi amaçlıyoruz. Ama sanırım bu çok mu iç bilgi olur abi bu akademi e-spor ama yani şöyle söyleyeyim ufak.
Yo, çok iç bilgi değil.
Güzel.
Sanırım da değil. Biliyorsun çünkü.
Yo ben biliyorum ama insanlara hani şu an hemen duyuruyor muyuz?
Yo, yo, şöyle, zaten hani, bu akademiyle beraber, adını henüz koyamadığımız, üzerine çok gidip geliyoruz. Ama son kararı Ferit'in ve Şükrü'nün vereceği bir altyapı çalışması başlıyor e-spor tarafında.
E-spor içinde. Aynen öyle.
Evet, Riot Valorant platformu için bir altyapı şeyi başlayacak.
<clears throat>
Bu altyapıda da şöyle düşünün, bir BBL daha var olacak. Tabii ben SJ'yi bilmiyorum. Şimdi chat SJ diyor da.
O şey bir espri yapıldığında sığıcı, ben kötü az önce bir bağlama şey yaptım ya abi.
Ha, anladım, anladım.
Hani sıcı.
Tamam. Şey olacak yani özünde, bir akademi gibi, bu tarafın akademisi gibi bu tarafta da bir altyapı olacak ama bunun adı henüz daha belli değil. Ama çalışmaları başladı. Ferit'in, Şükrü'nün seçtiği, Kemal'le bizim de gördüğümüz isimler var.
Aynen öyle. Onlar da çok fena.
Henüz onların dahi haberi yok ama bu arada haberiniz olsun.
<laughs> Aynen çok fena. Şeymiş abi o şu gelince şey yapmışlar. Murat M3 hoş geldin bu arada. 31 ay olmuş vay be. Vay be 31 aydır yani. Neden ben biraz anlatsana Muratçım. 18 yaşından küçükler BBL Akademi'ye katılabilir mi? 14 yaşına basmış olan herkes BBL Akademi'ye başvurabilir. Ancak reşit olmayan katılımcılar için ailelerinden imzalı onay kağıdı bekliyoruz arkadaşlar. Bir de babasının kredi kartının ön yüzüyle arka yüzündeki,
Yapma yapma.
öyle mi? <laughs>
Oğlum insanlar buraya grip oluyor.
Ve arkadaki seyirle aynı da var kanka.
Espri yapılacak yer var, yapılmayacak yer var.
Ya iki tane biz de bir V-Bucks çekelim biz.
Sonra haberci abiler, ablalar geliyor. Yanlış yanlış haberler yapıyorlar. Bana avukat diyorlar, sana silahşör diyorlar falan bir şeyler geziyor. En azından haber yapmayı bilseler keşke.
Ama sevdi, beni sevdiler ama, değil mi?
Evet abi, ekmek neredeyse oradadır.
<laughs> Oo.
Ben de bir yerden koparacağım habere düştüm. Annem yazdı bugün.
Ajans haberciliği.
Korktum ya. Vallahi billahi.
Ajans haberciliği.
Annem yazdı, korktu ya.
Instagram sayfalarında gezip haber yazıyorlar.
Harbiden, harbiden doğru. Farklı şehirlerden BBL Akademi'ye katılım mümkün mü? BBL Akademi'nin bütün eğitimleri online ortamda düzenleneceği için farklı şehirlerden katılım mümkündür. BBL Akademi'ye başvurmak için yayıncı olmak zorunlu mu? Hayır değil. Ancak 2700 plus yayıncının başvurduğu bir programa yayıncı olmayan birisinin seçilmesinin oldukça zor olduğu unutulmamalı.
Bunu hemen şöyle hızlıca söyleyeyim.
Hı hı.
Çok ciddi bir başvuru var ama 2700'ü bunların yayıncı. Yani 2700 kişi bu form hazırlanırken ki bayağı oldu bunu hazırlayalı.
Evet.
2700 yayıncı vardı.
Aynen öyle. Ülke diyorlar abi. Ülke, şehir dışı hepsi için geçerli aslında, doğru değil mi?
Doğru.
Ülke dışı da olabilir arkadaşlar.
Ki var zaten.
Ne zaman? Var var.
Bugün konuştuğumuz.
Aynen öyle. Bugün daha şey yaptık. <laughs> Aynen şu an modlar atıyor bak. Ne zaman açılacak diyen var da bak, bilmeyenler var. Pazar günü kapanıyor aslında. Herkes videosunu vesaire yükleyip başvurmak isteyenler başvurabilirler. Pazar günü kapanıyor başvurular. BBL Akademi'ye kimler başvurabilir? 14 yaş ve üzerinde olan herkes BBL Akademi'ye başvurabilir demişiz. Katılım ücretli mi? Hayır. Akademiye katılım ücretli değil. Burada çok aramızda tartıştık, konuştuk. Ben ücretli olmazsa <laughs> Tamam özür dilerim.
Ya yapma yapma Allah Allah.
Özür diliyorum. Hayır hayır değil. Ben şakasız duramıyorum da Show TV buradan. <laughs> Vallahi buraları şey yapmayın.
Masur yüzümüze. <laughs>
Allah diyorum. BBL Akademi'de hangi eğitimler verilecek? BBL Akademi kapsamında hukuk, reklam, yayıncılık, yardımcı programlar, drama. Drama derken mesela drama <laughs> mimik.
Mimik. Hı hı.
Dijital pazarlama ve diksiyon. Mesela bu diksiyona bizim tüm ekibi ben yazdırmak istiyorum abi. Biz de alabiliyoruz mu Talent'tan?
Ya hadi lan oradan, ben gayet iyiyim anasını.
Bana gerek yok ya.
Abi mükemmel kadro.
Ben ayarlarım.
Vermeyi taahhüt ettiğimiz ders ve yani birlikte olduğumuz arkadaşlarımız. Cem hoş geldin. Sen de bu Discord'a bayağı yakıştın ha.
Hoş buldum abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Buralarda olmak ister misin?
Bir istemez olur muyum abi hiç?
Tamam.
Size bir çıkmıyor.
Bence bu aklımızda olsun Kemal. Ne diyorsun?
Bence de abi Cem'in apayrı bir
Sen Allah vere de patronsun o BBL'de Kemal.
Eray bazen öyle diyor abi bana bu arada. Ya sen şimdi patronum olmasan diyeceğim iki çift lafım vardı da diyor böyle.
Diyemiyorum şu an.
Diyemiyor. Cem 10 numara. Abi bana hiç sormana gerek yok.
Cem abi acayip.
Biz her zaman gibi chat'teyiz. Anladın mı? Chat gözündeki Cem'i bir görsen yani of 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 of. Adamlar Cem yani çağır diyorlar ya. Geçen öyle oldu ya. Dedim Cem'e mesaj attım özelden. Oğlum seni çağırıyorlar gel diye. BBL Akademi sonucunda katılımcıya neler sağlanacak? Katılımcı notlarının değerlendirilmesi sonucunda 0-70 arası not alanlar BBL Akademi'ye veda eder. 70-90 arası BBL Akademi'de kalmaya devam eder. 90 ve üzeri BBL Talent'a katılmaya hak kazanır demişiz arkadaşlar. Ve BBL Akademi eğitimleri ne kadar sürecek? BBL Akademi eğitimleri 6 ay sürecek. BBL Akademi eğitimleri hangi günlerde yapılacak? Salı, çarşamba ve perşembe günleri yapılacak. BBL Akademi eğitimleri sonrasında sınav olacak mı? BBL Akademi'de bazı dersler sınav ile bazıları ise jüriye sunum yapılarak notlandırılacak. Bazı derslerin ise kredisi yok. O ne demek oluyor abi? Ha.
Şimdi ya bu 70'i 70 ila 90'ı ve 90 üzerini değerlendirmek için derslerin kredileri var. Yani bu mesela matematikte de yani senin okulunda matematikle din dersi aynı kredide değil mesela.
Evet.
Anladın mı? Birinde 3 kredi var, öbüründe 1 kredi var.
Aynen.
Kimi dersinde kredisi yok. Sadece insanlara bilgi verilmek amaçlı, sunum amaçlı yapılıyor.
Anladım.
O yüzden onların hiç sınavı yok.
<clears throat> Üniversite aynen. O mantıkta aynen öyle. <laughs> BBL Akademi'ye başvuru yaparken nelere dikkat edilmelidir? Başvuru formunun doğru şekilde doldurulmasına ve bu başvuru videosunun eksiksiz ulaştırılmasına dikkat edilmesi yeterlidir demiş. Başvuru videosu olayı da çok sıkıntı mesela. Yani o konuda çok korkan da var abi, yazan da var.
Dünyanın en zor işi.
Yani biz ama bildiğimiz için arkadaşlar o muhabbeti. Yani Okan abi zaten ilk gün bize şunu demişti. Ya bak o kadar yayınmayın, okey yapıyorsunuz ediyorsunuz şu bu falan kamera bilmem ne. Ya hadi kalk kendini bir tanıt desem bir kendinizle bir çekmeyi deneyin bakalım demişti mesela. Çok kişi sıkıntı çekti, doğru mu? Kendi aramızda konuştuk, yapamıyoruz.
Ya aynen öyle. Şunu yaptık. O değerlendirmeye girmeden önce oturup hepimiz o kamçıyı bir yedik. Yani nasıl bir şeymiş deyip o tokadı bir yedik.
Hı hı.
Hepimiz video çektik. Aç izleyelim. Asla izleyemezsiniz arkadaşlar. O dosyalar bende. İçerisinde ben de olduğum için <laughs> mümkün değil, izleyemezsiniz. Ama şurası çok net. Gerçekten dünyanın en zor işlerinden bir tanesi kamera karşısına geçip kendini anlatmaya çalışmak ve fark yaratmaya çalışmak. Rakiplerin ne yaptığını bilmezken, karşındakinin ne istediğini bilmezken dünyanın en zor işi.
Aynen öyle. <clears throat>
Ama zaten biz de bu zor işi yapabilecek insanlar istedik. Ki onlar da varlar bayağı.
Pardon.
Diğer bazı arkadaşlar bu arada açık şekilde yüklemişler. BBL Akademi yazdığında zaten çok kişiyi de görüyorlar bir yandan, doğru mu? Aynen, YouTube'da mesela BBL Akademi yazın.
Doğru.
Orada bayağı kişi de görüyorsunuz, yani izleyebiliyorsunuz. O muhabbetlere daha sonra bakarız. Ara ara bakmıştık zaten biz aynen. BBL Akademi'ye başvurudan sonra süreç nasıl ilerliyor? Başvurular jüri değerlendirmesinden geçtikten sonra BBL Akademi'ye katılmaya hak kazanan isimleri açıklayacağız. Hemen sonrasında 6 aylık eğitim süreci başlamış olacak. Yani bu insanlar aslında zaten sonuçlandığında ulaşıyor olacağız.
Şöyle olacak. Her şey bittiği zaman biz kimlerin seçildiğini yayınlayacağız. Dolayısıyla seçilmeyenler de seçilmediğini anlayacak ama yine de bize vermiş oldukları kullanmamız için KVKK metnini imzalayarak bize vermiş oldukları mail adreslerine seçilmediklerine dair mail gidecek, ulaşacak. Ne olur ne olmaz diye. Ama şunu tekrar yinelemem lazım. Seçilmemeniz demek burada bir geleceğiniz yok demek değil. Ya da bu adamlar sizden daha iyi diye değil. Şu anda rüzgar onların arkasından esiyor demek. Başka ötesi yok. Bir şey daha söylemem lazım bununla ilgili. Çağrı mesela. Çağrı'nın katıldığı bir tane yarışma programı vardı. Canlı yayına dahi çıkmadı.
Evet. Aynen öyle.
Öyle düşünün. Ama bugün prime time'da yayına girdiği zaman çılgın bir izlenmeyle izleniyor adam.
<clears throat> Bugünkü çağrı. Aynen öyle. Koltuk muhabbetini şey yapanlar var. İkinci foto yorumu, üçüncü foto yorumu falan diye.
Yani normalde bu tarz şeyleri hani biraz daha saklamayı ve sonradan parlatmayı severiz ama hakikaten hiç kimse anlamadığı için <chuckles> ben açıklama gereği hissediyorum birazcık. Koltuğun hikayesi şu: Şapkasız Çıkmam abi vardı eskiden.
Hı hı.
Yani kimileri bilir, MFÖ'nün galiba bir pet, yani bir yakıt istasyonunun şeyi reklamında vardı Şapkasız Çıkmam abi. Bunun hikayesi de oraya varıyor aslında. Yani koltuksuz çıkmam abiye varıyor. Yani işte berberdeki adam normal bir koltukta otururken oyuncu koltuğuna dönüşüyor. İşte restoranda otururken oyuncu koltuğuna. Bir anlamı bu. Bir diğer anlamı hikayesi şu. Yani herhangi bir yerde oturan kişi bu koltuğa oturmaya hak kazanabilir hikayesini de veriyor. Bir de işin starlık kısmı da var. Benim kökenim biliyorsunuz. Yani ana gelir kaynağım etkinlik tarafı.
Ve birçok sanatçıyla çalıştık. Ama ben hiçbir zaman Diva'yı unutamam, Bülent Ersoy'u unutamam. Bülent Ersoy kendi tahtıyla beraber gelmişti.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şeydi o benim için. Yani ki resmen kendi tahtıyla geldi, sahneye o koyuldu ve kendisi oturmak istediği zaman onu oturuyordu. Biraz onun da hikayesini benimsiyor. Yani totalde 3 tane hikayesi var. Şapka ve File de teşekkür edelim bu arada. Bizim artık kreatif tarafımız ve bu tarz fikirleri, sosyal medyamızdaki bu tarz fikirleri geliştiren ve yöneten arkadaşlarımız.
<clears throat> Koltuk.